Merhaba arkadaşlar. Matematik Tarihi ve Uygulamaları dersinde bugün matematik tarihi ve matematik eğitimi, Mısır ve Mezopotamya matematiği dönemini göreceğiz arkadaşlar. Öncelikle matematik tarihinin matematik eğitimindeki yerinden bahsedeceğiz. Matematiğin bilime kattıklarını herkes kabul etmesine rağmen matematiğin insan emeğinin bir ürünü olarak doğasını ve amacını ele alan çalışmalara karşı ilgi oldukça azdır. Günümüzde de matematik derslerine olan ilginin ne kadar fazla olduğunu hepiniz biliyorsunuzdur. Matematik tarihi genel olarak matematiksel bilginin nasıl medeniyetler boyunca elden ele devredilerek büyüdüğünü ve geliştiğini gösteren bilgiler sunar. Aslında ilk matematik ihtiyaçlardan doğmuştur arkadaşlar. İhtiyaçlar doğrultusunda yapılan matematikler daha sonra bilimselleştirilerek, bu da Yunan döneminde, Yunan, Yunanlar, Romalılar döneminde daha bilimsel bir açıyla ele alınmıştır. Bu derste sürekli yükselen bir kuleye benzeyen matematiğin temel yapı taşlarını koyanları tarihi sıraya göre anlatacağız arkadaşlar. Bende o kadar fikir var ki benden daha iyi görmesini bilenler bir gün onları daha da derinleştirerek ve benim zihin emeğime kendi kafalarının güzelliklerini katacaklardır. Leibniz ne güzel demiş. Tam matematiğin tarihini size niçin anlattığımızı anlatan bir sözü. Matematik nasıl düşünce hayatımızı şekillendiriyor, nasıl evreni tanımada ve hakikati bulmada, yol, hakikati bulma yolunda bize yardım ediyor. Bu derste bunun cevaplarını bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Matematik ilk evren, uzay veya eşya hakkında düşüncelerimiz arasındaki ilişkiyi şu örnekle açıklamaya çalışalım. İki doğal sayı arasında sonsuz sayıda gerçek sayı vardır kabulünü ele alalım arkadaşlar. bir ve bir ile iki arasında sonsuz sayıda gerçek sayı vardır. Şöyle bir sayı doğrusu çizelim arkadaşlar. Şuraya bir diyelim, şöyle iki diyelim. Şimdi şuradaki sayı doğrusu arasındaki şu sonlu doğru, doğru parçası üzerinde sonsuz tane ne vardır arkadaşlar? Reel sayı vardır. Bu sayı eksenine veya sonlu belli olan bir doğru parçası üzerinde düşündüğümüzde sonlu uzaklıkta bir parça üzerinde sonsuz sayıda noktaları var kabul ediyoruz. Yalın bir akılla, akıl yürütme ile hareket ettiğimizde bu varsayımı çelişkili bulabilirsiniz. Evet. Çünkü doğru parçası sonlu. Şurada gördüğümüz doğru parçası sonlu ama üstünde sonsuz tane sayı var. Burada bir çelişki var gibi değil mi arkadaşlar? Ancak bir matematikçi gibi düşündüğümüzde bu varsayım bizi başka sonuçlara ulaştırıyor. Bu varsayım yukarıda sözünü ettiğimiz zihinsel düşüncemizin bir ürünüdür. Noktanın boyutu olmadığı için sonlu doğru parçası üzerinde sonsuz nokta yerleştirebiliyoruz. Noktanın boyutu yoksa, yani sıfırsa sonsuz noktanın bir araya gelmesi de ortaya sıfır boyutlu bir şey çıkaracaktır. Burada aslında başlangıçta bir ve iki arasında sonsuz sayıda gerçek sayı vardır kabulümüz bizim bir takım hesaplamalar yapabilmemizi sağlamak için yapılmıştır. Yani bu bir varsayımdır arkadaşlar. E, yapacağımız e, cebirsel işlemleri kolaylaştırmak içindir. Esasında mevcut bir şeyi açıklamak için soyut düşüncelere ve düşüncelere başvurulmuştur. Yani Gördüğümüz şeyleri açıklamak için görünmeyen şeyleri kullanıyoruz arkadaşlar. Düşünce sistemleri matematiksel yöntem, yöntemlerin iç içe olması matematiğin diğer disiplinlerle olan ilişkisini çok açık bir şekilde göstermektedir. Bir bakıma her şey matematiğe dayanıyor. Evet, matematiksiz siyaset olmuyor, mühendislik olmuyor, adalet olmuyor, demokrasi olmuyor. Bir şey düşündüğümüz zaman aslında matematik yapıyorsunuz. Bir şey düşündüğümüz zaman aslında ne yapıyormuşuz? Matematik yapıyormuşuz. Evet işte arkadaşlar, hani genelde klasik bir sorunuz vardır. Bunları neden öğretiyoruz? Bunlar günlük hayatımızda ne işimize yarayacak? İşte bunlar arkadaşlar, biz matematiği öğretirken size düşünmeyi öğretmek istiyoruz aslında. Düşünen insan, üreten insan yapmak istiyoruz. Matematiği öğretmemizdeki tek amaç bu arkadaşlar. Şimdi bir düşünelim. Kainat yoktan var edildi varsayımı bizi şu sonuca ulaştıracaktır. Bir başlangıcı olan kainatın bir de sonu olacaktır. Bu demek ki sonlu olan bu kainattan sonra da bir kainat var olacaktır. İşte bu çıkar, çıkarsamayı matematikle ve onun sıkça kullandığı mantıkla yapabiliyoruz. Düşünce dünyamıza yön veren, onu şekillendiren matematik medeniyetimizin gelişmesinde her zaman önemli rol oynamıştır. Evrensel kültürümüzden bizim milli kültürümüze döndüğümüzde kendi değerlerimizin farkında oluruz. Poincaré, Descartes, Gauss bunlar büyük matematikçilerdir. Fakat onların elini işleyecekleri, kullanacakları matematiğe ulaştıran kimdir? Harezmi, Ebul Vefa ve Hayyam gibi matematikçilerdir. Çünkü modern matematiğin kurucusu aslında onlardır. Descartes'in bilgi kuramı konusundaki yorumunu ondan çok önce Gazali, akıl konusunda yaptığı yorumun, yorumu da ondan çok daha önce Harezmi yapmıştır. Hayyam bugün Pascal üçgeni olarak bildiğimiz binen açının katsayıları arasındaki ilişkiyi Pascal'dan çok önceleri gö- görebilmiştir. Asıl Rönesans, Rönesans belki de Fatih'in toplarla kullandığı tekniktir. Çünkü Newton'dan çok önce o toptan çıkan bir merminin bir parabol çizerek hedefe vardığını hesaplamıştır. Parabol şeklimiz arkadaşlar. Demek ki bugün Newton'un bulduğunu kabul ettiğimiz kanunların bir kısmını Fatih çok önceden kullanıyormuş. Düşünce dünyamıza yön veren, onu şekillendiren matematik medeniyetimizin gelişmesinde her zaman önemli rol oynamıştır. Evrensel kültürden bizim kültürümüze baktığımızda kendi değerlerimizin farkında olmamız şüphesiz siz gençlerin matematik eğitimi hakkındaki düşüncelerini olumlu yönde etkileyecektir. Arkadaşlar bugünlük dersimiz bu kadar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler.